Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı arkadaşlarımız İŞKUR ilanlarını nasıl arayacağım, siteye nasıl girebilirim, bana uygun işleri nasıl görebilirim, nasıl aratabilirim diye sormuş. Bunun üzerinde duracağız. Bunu uygulamalı olarak yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Google'dan İŞKUR yazıp aratın arkadaşlar. Zaten işkur.gov.tr gelecektir. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar isterseniz mesleğinizi yazınız, il seçiniz diye bir yer var. Bu şekilde buraya mesela güvenlik yazıp buradan il seçip aratabilirsiniz. Bütün ilanlar gelecektir. Ama şurada detaylı arama var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum bunu. Böyle bir sayfa gelecek. Zaten buraya giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İş arayan girişi var, işveren girişi. Siz iş arıyorsanız iş arayan girişinden üye olmanız lazım. Ondan sonra başvuruları daha kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Ben gösterme amaçlı yapıyorum bunu. İşte çalışma yeri yurt içi, yurt dışı neyse, il, tüm iller ya da hangi ilse, ilçe. İlan nosunu biliyorsunuz, o şekilde aratabilirsiniz. Biliyorsanız, bilmiyorsanız boş kalacak. İlan tarihine bakabilirsiniz. 24 saat, bir hafta, 15 gün. Meslek en önemli kısmı burası arkadaşlar. Öğrenim durumu, iş yeri türü, engelli mi değil mi, vardiyalı mı vardiyasız mı, iş yeri ünvanı. Bu arkadaşlar biliyorsanız bunları yazarsınız. Bilmiyorsanız bunları yazmanıza gerek yok. Meslek kısmına mesela arkadaşlar güvenlik dedik. Burada arkadaşlar bakın birçok çıkıyor. Özel güvenlik diyelim. Varsa neredeydi bu? Koruma meslek elemanı diye geçiyor. Özel güvenlik dedik. Bununla ilgili mesela arkadaşlar iş yok. İş yoksa görüntülenemiyor. Mesela başka dedim. Aratalım arkadaşlar. Sadece güvenlik deyip aratacağım bu sefer.
Bakın arkadaşlar, temizlik görevlisi demiş mesela. Şırnak Kasrik. Hemşire demiş mesela Yalova'da. Buradan arkadaşlar hiçbir şey yazmadan girerseniz direkt araya basarsanız gördüğünüz gibi birçok iş geliyor. 1729 sayfa var. 25.921 kayıt var. Yani hepsini bakmanız günleriniz alır. Ben o yüzden dolayı demiştim. Mesela temizlik diyelim arkadaşlar. Yani güvenlik genel olduğu için beden işçisi, temizlik dedik. Şurası kaybolmayacak arkadaşlar. Bakalım. Aynen. Bakın geldi. Hepsi temizlik arkadaşlar. Beden işçisi temizlik. İşte beden işçisi, makine bakım, temizlik görevlisi, temizlik görevlisi, temizlik görevlisi Ankara, İstanbul. Arada arkadaşlar işte muhasebeci falan gibi şeyler de çıkıyor. Bunu giriş yaparken muhtemelen bu şekilde yaptıklarından dolayı onlara takılmayın ama dediğim gibi mesela sonraki sayfa diyelim. İşin özeti bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir bilmeyen arkadaşlarımız için. Mesela yani onun dışında arkadaşlar diğerleri de çıkıyor. Mesela hasta, yaşlı bakım elemanı, Aydın demiş. Müşteri hizmetleri asistanı Konya demiş. Yani başkaları da çıkabiliyor. Yani temizlikte başka ne varmış? Beden işçisi, temizlik görevlisi. Direkt böyle aratalım bakalım. Yani bunu daraltmanız lazım arkadaşlar. Bakın iki tane şey çıktı. Temizlik şefi, kat hizmetleri elemanı, kat görevlisi. Buradan seçebilirsiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar yine mesela az öncekine benzeyen şeyler çıktı. Bekçi diyelim arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar sevkiyat görevlisi, asistan. Yani bu şekilde arkadaşlar mesela bekçi dedik. Buradan ilan tarihinize de mesela bakın bir hafta dedik. Arattık. Yani daraltmaz lazım arkadaşlar. Mantığı bu şekilde. Bakın burada yani bekçi, Antep, Ankara, Denizli, Çorum, İzmir, İstanbul. Hep bakın bekçi ilanları çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar aramalarınızı daha da daraltarak işleminize devam edebilirsiniz. Mesela buna tıklıyorum arkadaşlar. Buradan giriş yapmanız gerekiyor ya da E-Devlet'le giriş yapabilirsiniz. Bakın engelli bekçi alınacaktır diyor. Telefon numarası verilmiş. En az öğrenim seviyesi ilköğretimdir. Bu şekilde arkadaşlar şimdiden.